Gaziantep, Dertler mekanı. Ben Babacan ve Sevdasız Yürek. İki kardeş bir araya geldik. Bu parçamız tüm dostlara armağan olsun. Gitme demiştim sana, gittim bak ellere. Söyle hele sevdasız nasıl dayanam ona. Dört duvar baktırmadan üzerime gelirdi. Ellerimde jiletler damarımı keserdim. Kanım kanım durmazdı, akardı yine her gece. Bir kahvenin uğruna dökülmedi bu yaşlar. Şimdi ben de dertliyim bak konuştu bak dört duvar. Babacanın şendisi şimdilerde isyankar.
Kapkara bu kaderim yazılmış benim öyle. Hiçbir suçum yoktu anne, yaşadım ben öylece. Gecelerce ağladım, gözyaşlarımı sildim. Bu gençliğimi ulan feda ettim dertlere. Kim geldi de ulan benim halimi sordu ki ne? Gecelerce ağladım ve bu gecenin sabahını bekledim. Sabahları bekler oldu, gözyaşlarım dinmedi. Yüreğimde bir sancı, onun acısı gitmedi.
Yalan oldu bu aşkın, kahpe oldu bu sevgin. Söyle hele be kahpe, nasıl dayanam sana. Dört duvar baktırmadan üzerime çökerdi. Yarına kadar ben güzel ağladım ben her gece. Ellerimde sigaram, vurdum yine yarına. Öylece ben ağladım, her gece de ağladım. Gelmedim bak güzelim, gelmedim yine bana. Babacan isyan etti, her gece isyan etti.
Mutlu haber beklerken acı haber sardı beni. Dört bir yanım dertle dolu, ne yapayım be kardeş? Hiç kimse gelip de halimi de sormadı. Lan bu mahallelerde hep izi tozu kaldı. Söyle hele be kardeş, neydi benim günahım? Onun yüzünde değil mi ağladım ben gecelerce? Sevdim lan seni sevdim, bırakıp gitme dedim. Beni terk ettin gittin ya, acılarla ben kaldım.
Aldım elime kalemi, yazdım yazdım durmadım. Bütün dertlerimi bakıp o sayfalara döktüm. Söyle hele sevdasız nasıl dayanam ona. Beni bırakıp gitti, şimdi mutlu mu oldun? Söyle hele ben zalim, nasıl unutam seni. Öyle böyle değil güzel, beni bırakıp gittin. İçimde bir derdim var, kimseye demem yarim. Sabaha kadar ağladım, durmadan ben yandım bak.
Umut verdin unut dedin, unutmam bunu asla. Her gecenin sabahıyla umutla gizledim. Lan kalbimin her köşesinde bastığın her yanda izin tozun kaldı lan. Nasıl unutam seni? Şimdi de gelmiş bana unut diyorsun beni. Dört bir yanım sensizlik, bir de çaresizlik. Dertler sarmış lan beni, nasıl unutam seni? Beni terk eyledin ya, hiç unutmadım seni.